Hadi söylersen.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Minel'in parmaklarını parmak boyalarımızla boyuyoruz. Hem bu etkinlik Minel'e 3 yaş hatırası olarak kalacak. Hem de biz çok güzel bir etkinlik yapmış olacağız. Ama benim aklıma çok güzel bir fikir geldi. Ne geldi biliyor musun?
Hı?
Önce avucun içini herhangi bir renge boyayalım. Ana rengimiz olsun. Daha sonrasında da parmaklarını rengarenk yapalım, olur mu?
Anne daha sonra ayaklarını nasıl yapacağız?
Ayaklarını da mı boyayalım?
Evet.
Tamam. Üçü ileride.
Ayo ayo. Bir.
İki.
Onu yapacağız.
Üç tane. Tamam. İleride yarın bir gün Minel büyüdüğü zaman geriye baktığında 3 yaşındayken ellerim ayaklarım bu kadarmış diye görecek kendini. Hadi bakalım. Şimdi bana renk söyle. Mavi, yeşil, siyah, kırmızı, sarı.
Ben bundan yapacağım.
Avcunun içi kırmızı mı olacak? Tamam. Avcunun içini kırmızı yapıyoruz ve parmaklarını rengarenk boyuyoruz. Şimdi boyalarımızı böyle açayım. Bir dakika anneciğim. O zaman ne yapalım biliyor musun? Elinin bir tanesini yapalım. Ayağının da bir tanesini yapalım ki.
Anne.
Ay, ellerime bakar mısınız ne oldu?
Anne bir sürü ellerine bir şey damaklarını yapalım.
Parmaklarını da.
Aha.
Tamam.
Ellerine bir şey damak.
Ay, açamadım bunu da. Şimdi gel bakalım buraya. Şöyle elime alıyorum. Avucunun içini kırmızıya boyuyorum. Minel'in avucunun içini kırmızıya boyadım.
Ay bunu yapacağız.
Tamam ama şimdi değil, dur. Şimdi parmaklarını da boyayacağım. Ondan sonra basacaksın. Şimdi bir parmağını siyaha boyayacağım. Şöyle. Bir parmağını da yeşile. Oo, bir tanesini de maviye. Bu arada kendimi de boyadım, fark ettiniz mi? Aç avucunu böyle iyice anneciğim. Bir tanesini de gri yapacağım. Şuraya da gri yapacağım. Bir tanesini de sarı yapalım. Oo, bu renk karıştı ama olsun. Daha değişik bir renk çıkacak ortaya. Şimdi dur bakalım, şu kırmızıyı tam yapalım. Yaklaş bana doğru. Şöyle. Hadi şimdi buraya bas. Bastır elini, bastır bastır. Çok bastırman gerekiyor aşkım. Bastır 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 bastır. Oo. Bakalım, kaldır.
Oo, Minel'in elini gördünüz mü? Çok güzel oldu değil mi?
Anne, şimdi ayaklarımı
Dur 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 dur, ellerini sürme anneciğim. Şimdi ayağını boyayacağım arkadaşlar. Bir dakika Minel'cim, sen bir dakika dur. Dur sen, ben ayarlayacağım seni. Otur. Şimdi de Minel'in ayaklarını boyuyorum arkadaşlar. Bu arada benim ellerim de bu şekilde. Ayaklarının tabanını da bence gri yapalım. Daha sonrasında parmaklarını rengarenk yapalım. Minel'in ayakları gıdıklanıyor mu? Gıdı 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 gıdı. Ay çok güzel oldu Minel ayakların. Dur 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 dur. Ay Minelciğimin ayakları.
Gıdıklıyor.
Gıdıklıyor mu sevgilim? Dur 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 dur. Gıdı gıdı gıdı. Şimdi parmaklarını boyuyorum Minel'in. Dur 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 dur. Oh. Oh no. Çok kötü oldu. Parmaklarını da böyle yapıyorum. Şimdi Minel'i bastıracağım ben buna, biliyor musunuz? Şöyle karma bir renk yapıyorum ayaklarına. Bakalım ne şekil çıkacak. Şöyle bütün renkleri sürdüm ayaklarına. Çok güzel oldu bence. Sarıyı da kırmızı sürmedik ama renkleri karıştırıyoruz. Bu arada benim ellerime bakın ne hale geldi. Şimdi Minel'i kaldırıyorum. Dur bakalım. Gel bakalım. Dur basma hemen. Aşkım oraya basmayacaktın ki ama. Şuraya basacağım. Oho, çok eğlenceli. Ellerimiz, ayaklarımız çok kötü oldu. Huu. Otur. Gördünüz mü? Ellerimiz ve ayaklarımız ne şekline geldi. Arkadaşlar çok kötü boya olduk biz ya. Çok kötü olduk ya. Ay inanmıyorum ya. Ama çok güzel bir resim çıkaracaktık ortaya.
Elimiz elimiz.
Şöyle Minel'in 3 yaş eli ve 3 yaş ayağı. Yarın bir gün Minel büyüdüğü zaman bunlara bakacak, diyecek bunlar benmişim. 3 yaşındayken ayaklarım bu şekildeymiş diye. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, kanalımıza ne olsunlar? Herkese
Kalp yapıyorum size.
hoşça kalın. Herkese.
Hoşça kalın.